Düşmeyesin köprüden ha.
Bir şey olmaz. Uzak, uzak olmasaydı zaten bunu yapmazdım yol olsaydı. Yolu çok uzak, mesafeli. Neredeyse yarım saatlik bir yol. Hem o çayır sahipleri vermiyorlar yol. Yani korkacak bir şeysi yok. Yanlarında korkuluk var. Her şeyi buradan götürüyor. Çimentoyu mesela 50 kilo çimentoyla geçiyorum buradan yani. Ya kapıyı herhangi bir yaban hayvanı veya mesela bizim burada sığırlar var, inekler.
Selamünaleyküm.
İnekler buradan yani geçer, düşer, çocuklar düşer. Evet, tedbir amaçlı kapı koydum buraya yani. Kapı olması gerek.